Herkese selam, ben Busem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bakım günü ilan ediyorum. Manikür pedikür olayını hallettik kuaförde. Şimdi cilt bakımı ve saç bakımı yapacağım. Saçlarımı şöyle havluyla ıslaklığını aldırıyorum. Ve <clears throat> Davines'in şu yağını kullanıyorum. Gerçekten bu çok güzel. Yani on beş dakika bekletmeniz bile yetiyor ama ben bugün biraz daha fazla bekleteceğim. İki tane şöyle bir fındık boyutunda alıp saçlarıma uyguluyorum. Ve hani böyle bir arada olduğu için mi bilmiyorum, bütün saçım yumuşacık oluyor arkadaşlar. Bir böyle bir hafta falan gidiyor bu yumuşaklık. Haftada iki kez yapmak lazımmış. Onu öneriyorlar. Saçım çok uzun olduğu için e, ben daha fazla sürüyorum kuaförün dediğinden. Şöyle masaj yapa yapa, yedire yedire. Bir de böyle cildimi temizledim duştayken. Küçük bir peeling yapacağım. Saçı biraz uzun tutmayı düşünüyorum. Peeling zaten on dakikalık bekleme süresi. Kokusu, yumuşaklığı inanılmaz. Hani verdiğiniz verilen paraya değiyor yani. Şu kırmızı peelingi uygulayacağım. Üstüme döküldü. Hemen yanmaya başladı gözenekler açık olduğu için. on dakika sonra da yıkayacağım. Ben şimdi yüzümü yıkadım, üstümü de değiştirdim, ıslanmıştı ya. Kiehl's'ın göz kremini süreceğim. Bir de yüz kremini.
Yüz yogasına uyurken devam ediyorum bu arada. Şöyle yatağa yattığımda direkt onu hallediyorum. Dudakları da nemlendirelim. Note'tan birkaç ürün almıştım ve kuponla indirimde bayağı uyguna gelmişti. Hem indirimdeydi hem kupon vardı. Bakalım güzel geldi mi? Bazı ürünlerini ilk kez deneyeceğim. Bu zaten kullandığım bir lip gloss'uydu. Ve bayağı hoşuma gidiyor. Geçen sene çıkmıştı bu. O zaman yüz lira gibi bir fiyata almıştım. Şu an şey, ay bu ne ya, ellerimi kara yapmış. Şimdi elli beş liraya aldım kuponla. Şans eseri aynı renk almışım. İnanamıyorum, belki bir tık aşı, bir tık açığıdır falan demiştim ama değilmiş. Zaten bunu da çok seviyorum. Tam dudak rengi. Bu kapatıcısını hiç bilmiyordum. Bunu şöyle göstereyim. Ee, bu kapatıcıyı dediğim gibi hiç bilmiyordum. Bir de bunu deneyeyim dedim. Genelinden memnunum çünkü. Bu böyle kalem kapatıcısı. Şu şekilde. Çok yıllar önce Note'un rimelini kullanmıştım. Fırçası güzel duruyordu. O yüzden aldım. Şöyle ince ve silikon, kıl değil. Bunu deneriz ve ona göre yorumlarım. Bunların hepsini ben yüz yetmiş lira gibi bir fiyata aldım. Bu devirde yüz yetmiş mi yüz doksan mı ne öyle bir şey. Herkese merhabalar. Tekrardan ben en son Note kargosunu açarken bırakmıştım. Ee, bir şey yapmadım. Günler çok yoğun geçiyor. Her zamanki gibi söylediğim laflar. <clears throat> İşe git gel derken yani geldiğimde bir şey yapmıyorum ya da canım yapmak istemiyor. O yüzden böyle birkaç iş çıkışı ya da hafta sonu birleşik bir vlog olmuş oluyor bu sıralar. Ee, en son Note kargosunu açmıştım ya. Kapatıcı hiç kalıcı değil. Öyle sadece sür. Yani nasıl diyeyim, baz olarak falan kullanılır. Onu sürersin, üstüne yine bir fondöten.
Yine bir B B krem, yine bir kapatıcı falan bir şekilde geçersin bir şey. Kalıcı değil ya da benim gözümde, benim göz çevrem yağlı bir yapıya sahip ve kalıcı olmadı bende. Rimel de alt kirpiklerimde çok aktı. O yüzden yazın sürmem, o rimeli ilk kata uyguladığım rimellerden biri yaparım. Ee, alt kirpiğime sürmem dediğim gibi kesinlikle. Sadece onu sürerim. Üstüne tekrar hangi rimeli kullanıyorsam o rimeli geçerim. Ama çünkü bayağı aktı gün içinde. Onu silmekten belki de o kapatıcı gitti iyice. Onu da bilemeyeceğim tam. Ama ertesi gün kapatıcıyı tekrar denediğimde şeydi. Çok yine kalıcı değildi. Başka ne almıştım? üç taneydi. He, ruj. Ruj da aynı değilmiş ama bunun tonu da çok güzel. Lip gloss. Çok beğeniyorum. Yani böyle aşırı yapış yapış değil. Tabii ki böyle bir şey değdiğinde yapışıyor ama dudaklarınız birbirine yapış yapış olmuyor. Şimdi ben yine alışveriş yaptım ama bunlar da hani çok pahalı değil. Zaten ihtiyacım olan şeyleri aldım. Ee, ve şöyle bu sefer alışveriş videosu olarak ayrı bir video yapmayayım dedim. Geldikçe zaten çok fazla bir şey almadım. Geldikçe sizlere gösteririm. Benim böyle şık yazlık şık böyle topuklu ayakkabım hiç yoktu. Yani topuklu olarak yoktu. Hep böyle babet tarzı düz taban ya da işte düz terlik öyle şeyler vardı. İki tane ayakkabı aldım uygun fiyatlı Meyra'nın ayakkabıları butiğinden. Umarım güzel ve rahat gelmiştir. Birine terliğe yüz yetmiş beş, sandalet tarzı olana da iki yüz yirmi falan verdim. Hmm. Şöyle bakın. Bu hem terlik olarak hem de sadece buraları daha parlak gözüküyordu. E ya şunlar olmasaymış daha güzelmiş. Çünkü karar, kararmış gibi duruyor bence. Bunu çok böyle görüntüsü güzel ama çok da beğenemedim. Şu şekilde şöyle yaparak sandalet olarak giyiyorsunuz. Evet, görünüşü çok şık. Ama bilemedim, bir de deneyeyim bunu. Zaten şuradan bir büyük geldi. Şurası şöyle ama önden de çok çıktı. Bir de terlik olarak bakayım. Yok ya, bu çok içime sinmedi benim. Yok, bu çok içime sinmedi zaten. Dediğim gibi bakın büyük geldi bir tık. Hani büyük olmasa bile şurası böyle çok rahat değil. Tutmaz.
Şu kısmı çok güzel. Şu ön bandı çok güzel. Fakat şöyle yaptığımda ayakkabı olarak şu şekilde indirdiğimde ayakkabı olarak rahat giyemiyorum. Yok ya, zaten bayağı büyük, baksanıza. Terlik düz şeffaf terliklerden. Ayakkabılarda bir anormallik var. Bu da mesela girmedi. Şunu çok geriye yapmışlar. Bu da küçük geldi. Gördünüz mü? Yok ya, hiç beğenmedim ben. Küçük geldi yani, küçük olmasaymış yine bu daha böyle sıkı tutuyor, rahat ediyor. Fakat küçük. Ayakkabılar olmadı arkadaşlar. Terlik dediğim gibi o şey, şu şeffaf kısmını çok öne yapmışlar. Bir tık aşağıya yapsalardı yine olurdu belki. Ama bu, bu sorundan dolayı, yani o şeffaf kısmından dolayı küçük gibi oldu. Diğeri de şey büyük gibi oldu. Evet, küçük gibi oldu. Diğeri de büyük gibi oldu. Yok, bunların ikisi de iade. Şimdi şu ev gereçleri. Bakın. Bu çok gerekli ve tam alışveriş şeyi. Yani gerekli, olması gereken. Dil temizleme çubuğu aldım. Orijinal bakır. Umarım faydalı olur. Bu aralar son zamanlar Reels'larda yani görüyorum. Ve hoşuma da gitti. Umarım da kullanabilirim. Bu da küçük çantaya atmalık parfüm şişesi. Bunu da sadece bir yerde gördüm ve son zamanlarda sürekli Trendyol'da görüyordum. Şu arkadan basarak dolduruluyor. Pembe gelmiş bana, rengini seçemiyorduk. Yani ama çok o kadar küçük ki minicik. Bütün çantalara sığar. Yani bir günlük bir gün idare eder, öyle söyleyeyim. Benim küçük parfüm şişelerim var. Ama böyle hani onu ne kadar doldurup şey yapabilirsin ki? Bir küçük al bir küçük al olmuyor. Bu çok iyi oldu. Bir de şöyle şeylerden aldım. Klozet fırçası. Siyah bir bez aldım. Bunlardan ablam kullanıyordu. Ben de deneyeyim bir dedim. Ee, merak ettim yani. Bakalım inşallah memnun kalırım.
Silikon şöyle ucu. Arkası da bu şu şekildeki yapışkanlardan. Şimdi ben kendime bir şeyler hazırlayacağım. Bunu da yarın takarım, temizlik yapacağım. Öyle. Siyahı kaldırayım da. Şu şekilde geçirdim. Şöyle. Gayet rahat kullanılacak. Dayanamadım, taktım valla. Cumartesi günden selamlar. Ben evi temizledim, mis gibi yaptım. Süpürdüm, sildim, tozlar, kapılar, her yer bitti. Şimdi bir kahvaltı yapacağım. Saat daha çok erken. Ee, akşam da bir arkadaşımla dışarı çıkacağız. Ona birlikte hazırlanırız. Öyle bakalım, kahvaltımızı hazırlayalım. Bazen böyle pratik oluyor ve bu çırpıcıyla yapıyorum. Hem kahveyi eritiyorum hem de hafif bir köpük oluyor. Diğer türlü çok fazla köpük oluyor ve ben köpük içmeyi hiç sevmem. Buzu bir tane atıyorum çünkü sesler. Şimdi duş aldım, saçlarımı kuruttum. Şu an fönlü gibi görebilirsiniz ama işte doğal hali bu şekilde, kurutmuş halim böyle oluyor. Sesim hala kendine gelmedi. Yapacak bir şey yok. Hafif böyle düzleştireceğim. Kabarmasın diye.
Şimdi benim makyaj yapacağız. <clears throat> Öncesinde şu parfüm şişesi nerede ya? Şunu dolduralım. Bence bastıkça doluyor. Bir kere basmayla dolmuyor çünkü. Evet bakın. Hepsi doldu. Başarılı. Ama yani minicik bir şey. En ucuzunu bulun Trendyol'dan alın. Ben alta linkte isteyene bırakırım. Ama en uygununu bulun. Ben bunu gördüm. yüz liraya bile satan var yani. Yok artık yüz liraya edecek bir ürün değil tabii ki de. Ben vallahi otuz liraya mı ne aldım? Renk de seçemiyordum. Herhangi bir renk geldi. Ama tam kurtarıcı ürün. Öyle bakarsak kurtarıcı bir ürün. Her yerime parfüm oldu. Şimdi hemen makyajıma başlıyorum.
Ben şimdi hazırlandım. Kombinime bu yeni aldığım gözlük çok güzel oldu. Onu taktım. Üstüme şöyle yeni aldığım uzun kahverengi elbiseyi giydim. İçine de şöyle beyaz bir gömlek bağladım. Krem rengi kot ceketimi de giydim. Böyle bir kombin yapayım dedim çünkü hava bahar ve İzmir'de ne olacağı belli olmaz. O yüzden önlemimi alayım dedim. Şimdi çıkacağım arkadaşımla, bir şeyler yeriz, bir şeyler içeriz. Tekrardan selam. Dün en son sizi e, hazırlandığımda dışarı çıkarken bırakmıştım. Böyle her dakikasını hatırlayıp çekebilen YouTuber'lara hayranım. Ben ne kadar öyle olmak istesem de bir türlü olamıyorum. O an eğleniyorken aklıma bile gelmiyor açıkçası. Öyle sonra kızlarla çıktık. Sonra ablam da yanımıza geldi. Şurada bir sivilce çıktı ve sinirlerimi bozuyor. Ee, bugün günlerden pazar.
Ben şimdi Bursa'dan bir arkadaşım gelmiş. Bu eve taşındığımda ilk zamanlarda gelmişti bana. O yazdı. Onunla buluşmaya çıkacağım. Bu vlog burada bitsin. Kapatayım ve yeni vlog başlatayım istiyorum. Oradan çünkü anneme geçeceğim. Bu akşam onlarda kalacağım. Yarın da eve dönerim diye düşünüyorum. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Biraz böyle yine alışveriş ağırlıklı ve birlikte hazırlanalım tarzında bir video olmuş oldu bu da. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.